Bad bitches, they gotta check in with the queen. I'm the alpha, the omega, everything in between. Ride with me now.
أسئلة عايشة معايا مكملة والإجابة متأجلة، سلسلة وكل حلقة للتانية مسلمة بالي.
Sesler Adana, zirveden selam. Durmak yok omi, patlamaya devam. Yok buradan bana size sigarayla. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan. Harmanım, baba nerede çarşafı?
Elimi öp.
Gel buraya, gel gel.
Buyur abi.
Sen burada mı oturuyorsun?
Evet abi, evim şurada.
İşin düşerse sen bana söyle.
Tamam abi.
Sen dur dur 50 kuruş ver bakayım bana. Ver ver.
Kardeş bak bakayım buraya.
Buyur birader.
Sökül lan paraları.
Ne parası ya? Para falan yok bende. Böyle her gelen geçene para mı vereceğiz ya biz?
Ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Nasıl para yok?
Hadi bir tane daha 50 kuruş ver de şenlenelim be.
Neden bozuyorsun? Ben burada sanat yapıyorum. Niye dikkatimi bozuyorsunuz ha?
I'm gonna love you forever. That's just my curse, it's whatever.
Benim canım yanmaz kardeş.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal is gonna run. Boom, all I need was.
Dur. Bərk dur, gecə yenə bizi götürüb girov. Ambisiyalarımız da alov. Hiss edir atmosferi full. Jack Daniels, Red Bull. Baş fırlanır, vəziyyət zor.
Ne var zıkkımın kökü? Bu hayvan burada açlıktan ölüyor. Hepiniz gözünün içine bakıp gülüyorsunuz. Bu mu Müslümanlık? Al bismillah. Bu hayvan yiyecek burada. Benim adım Kenan Esenboğa. Git istediğin
Vay canına, o ne kadar şirin bir şey öyle. Onunla hemen arkadaş olmam lazım. Artık her zamankinden daha güzelim.
هلا يا رمانة، هلا يا رمانة، الحلوة زعلانة، حلوة زعلانة.
Kaderimiz niye avucumuzun içinde yazılıdır bilir misin? Gerektiğinde gizleyebilelim diye. Niye bilir misin? Çünkü güç gizden gelir.
Sen gelmeyince ben de Berkcan'la sevgili oldum.
Lan arabayı park ediyordum.
Yani yapacak bir şey yok. Özür dilerim.
والله شكلي حبيتك يا قلبي لك يخرب بيتك، أنا شفتك صدفة ولقيتك صرت بدمي إدمان، شكلك من عالم تاني، أنا والله ضايع عنواني، حبيتك أنا بثواني.
Seni bir gün görse güneş utanıp da sönerdi. Çok güzelsin yani, meleksin bu garip çocuk safani. Düştün gökyüzünden gözüm.